Osman'ım, seni onların eline bırakmayacağım.
Ağaçların ardına! Haydi!
Hele gel, hele gel.
Yaklaşırlar!
Pusatlarımızla yıldırım gibi üstlerine çekeceğiz. Orhan Bey, salasın oklarını. Ecele koşan itler istikametlerini belirsinler.
İyi misin?
İyiyim. Orhan, sen iyi değilsin ama. Bak, senin yaran benim yüreğimi acıtır. Sen geride kal. Bize bırak her şeyi.
Ben iyiyim Ulafira. Hala benim atım o Moğol köpeklerinin elinden kurtulmadan benim yaram gayrı yarimdir.
Orhan, ben...
Ulafira.
Goncam, sen Ulafira'nın yanında kalasın. Şimdi o iki canlıdır.
İki canı da bana emanet. Merak etme.
Haydi, haydi, haydi.
Haydi!
Haydi. Haydi!
Bu itlerin birini öldürmeden diğerleri gelir. Volkan iti Moğollarını her yere yığmış.
Ucunda şehadet de olsa durmayacağız. Haydi! Bu soysuzların niyetine indi anlayacağız. Haydi tepeye, haydi!
Hadi.
Haydi!
Hadi. Hadi.
Haydi!
Hadi koçum.